İslam mezhepleri tarihinin kendine özgü bir yazıcılık geleneği vardır. Bu gelenek, İslam düşünce tarihinin erken döneminde oluşmaya başlar. Yüzyıllar içinde de önemli hacme ve üne sahip bir edebiyat ortaya çıkar. İslam mezhepleri tarihi edebiyatı, yazarlar, eserler ve itikadi siyasi eğilimlere göre dönemler bağlamında ele alınır. Her dönemin yazım geleneği bilindiğinde aralarında karşılaştırma yapmak mümkündür. Bu konularla bağlantılı olarak ele alınacak anahtar kavramlar, İslam mezhepleri tarihi edebiyatı, oluşum dönemi, gelişim dönemi, duraklama ve taklit dönemi ile yakın dönemdeki gelişmelerdir. Programı izledikten sonra İslam mezhepleri tarihi edebiyatında oluşum ve gelişim döneminin özellikleri nelerdir? Duraklama ve taklit döneminde hangi gelişmeler yaşanmıştır? Yakın dönemdeki gelişmeler nelerdir? Sorularını cevaplayabileceksiniz.
Mezhepler tarihi edebiyatının ilk örnekleri makalat türü eserlerdir. Makalat türü eserler batıl kabul edileni red veya hak addedilen fikirleri ispat için çeşitli mezheplere mensup müelliflerin yazdıkları kitaplardır. Bu eserler daha sonra ehli sünnet adını alacak yaygın dini telakkiyi ve başka bir itikadi siyasi grubun görüşlerini eleştirmek için yazılmıştır. İlk makalat örneklerini hariciler, mürciler, Şiiler ve Mutezililer kaleme almıştır. Bu eserlerin büyük kısmı günümüze ulaşamamıştır. Ancak bazı yazarların bu kaynaklardan yaptıkları alıntılar ve kitap adları dönemin eserleri hakkında bize bilgi verir. Özellikle doğru İslam inancını savunmak ve yanlış itikatları reddetmek adına bu tür eser teliflerini önemseyen Mutezili yazarlar olmuştur. Bu yazarlar arasında Cafer bin Harp, Verrak, Cahız, Zurkan, Hayyat, Belhi gibi isimler sonraki dönemlerin eserlerine kaynaklık etmiştir. Sonradan ehli sünnet adını alacak olan merkezi zümrenin alimleri ise diğer mezhepleri eleştirmek için kaleme sarılmada istekli olmamıştır. Bu isteksizlikte şüphesiz dinin ana bünyesini temsil etmelerinin ve çoğunluğu oluşturmalarının sağladığı özgüven rol oynamıştır. Ayrıca bunda ehli hadis alimlerinin bidat kabul ettikleri gruplarla muhatap olmama, onların eserlerini okumama gibi tavırları da etkili olmuştur.
300'lü yılları takip eden 4. Hicri asır, mezhepler tarihi edebiyatının gelişmeye başladığı dönemdir. Bu dönemdeki önemli gelişmeler şöyle sıralanabilir. Şia mezhebi büyük ölçüde oluşumunu tamamlar. Bu yüzyılın hemen öncesinde Nevbahti ve Kummi yazdıkları eserlerde Şii grupları tanıtırlar. Şiiliğin kısa bir tarihini yazarak İmamiye Şiasına tarihi meşruiyet kazandırmaya çalışırlar. Ehli sünnet rey ekolü kelam metoduna yönelir. Bunun sonucunda Sünni alimler de Mutezile alimleri gibi mezheplerin tasnif ve tanıtımına dair kitaplar yazmaya başlar. İlk Sünni kelamcılar olarak tarihe geçen Maturidi ve Eş'ari, makalat türünden eserler kaleme alırlar. Maturidi'nin eserleri günümüze ulaşmamıştır. Fakat Eş'ari'nin Makalatul İslamiyyin adlı kitabı haklı bir üne kavuşmuştur. Mezhepleri tanıtan bu eser, ihtilaflı meselelerle ilgili olarak mezheplerin görüşlerine yer verir. Bu dönemin diğer iki meşhur kitabı Bağdadi'nin El Fark Beynel Fırak ile Şehristani'nin El Milal ve Nihal adlı eserleridir. El Milal'de sadece mezhepler değil, dinler de tanıtılır. Bu iki kitapta ve dönemin benzer çalışmalarında mezheplerin tasnif sisteminde 73 fırka hadisi esas alınmıştır. 73 fırka hadisi tek bir mezhebi kurtuluşa ermiş, diğerlerini de doğru yoldan sapmış gösteren hadistir. Bu hadis üzerine yapılan bir içerik planı haliyle eserlerdeki malumatın nesnelliğine gölge düşürür. Buna rağmen Eş'ari, Şehristani gibi müellifler olabildiğince tarafsız olmaya çalışmıştır. Bağdadi ve Malati gibi alimler ise kitaplarını mezhepleri tanıtmak için değil, reddiye amaçlı yazmıştır. Bu nedenle aynı tarafsızlığı yakalamaları mümkün olmamıştır. Eserlerde göze çarpan nokta ise Sünniliğin bakış açısından diğer mezheplere yöneltilen sert eleştirilerdir. Mezhepler tarihi yazıcılığı 7. Hicri asırdan itibaren duraklama ve taklit dönemine girer. Bu dönemde Mutezile gibi önemli bir mezhep düşünce dünyasından büyük ölçüde çekilir. Harici hareketler de etkinliğini kaybederken yeni mezhep ve akımlar ortaya çıkar. Tasniflerde 73'lü sistem yine ana ekseni oluşturur. Müellifler ise özgün tasnifler yerine gelişim döneminin ünlü eserlerini taklitle yetinirler.
Bu dönemin en meşhur yazarı Fahrettin Errazi'dir. Osmanlı ile Şii Safevi Devleti arasındaki siyasi mücadele ise dönemin eserlerindeki tavır ve üsluba da yansır. İbn Kemal, Birgivi, Sunguri, Akkirmani, Şirvani gibi Osmanlı müellifleri ise 73'lü tasnif üzerinden ehl-i sünneti tek kurtuluş yolu olarak gösterirler. Ayrıca başta Şia olmak üzere bidat ehli dedikleri kesimlere çok sert eleştiriler yöneltirler. İkinci Meşrutiyet sonrası dönemde en önemli gelişme, İslam mezhepleri tarihinin mustakil bir ders olarak medrese müfredatına alınmasıdır. Cumhuriyet döneminde İslam mezhepleri tarihi, Darülfünun İlahiyat Fakültesi müfredatında da yerini alır. Bu disiplin etrafında yayınlar yapan ilim adamları arasında Yusuf Ziya Yörükan, Şerafettin Yaltkaya ve İsmail Hakkı İzmirli göze çarpar. 1949'da kurulan Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde ise İslam Mezhepleri Tarihi dersi Yaşar Kutluay, Muhammed Tanci ve Ethem Ruhi Fığlalı tarafından okutulur. İslam Mezhepleri Tarihi günümüzde temel İslami ilimler bölümüne bağlı bir ana bilim dalıdır. Bu disiplin çağdaş İslami akımları da araştırma sahası içine dahil etmiştir. İslam mezhepleri ve akımları, klasik oryantalizmin ilgi duyduğu araştırma alanlarının başında yer alır. Ancak Müslümanlar arasındaki dini ve siyasi ayrılıklarla ilgili olan bu araştırmalar sadece bilimsel amaç taşımaz. Elde edilen bilgiler, batılı sömürgeci güçlere, İslam dünyası üzerindeki siyasi hedeflerine ulaşmada da çeşitli yararlar sağlar. Şia üzerindeki araştırmaların dünya çapında hızlanması ise 1979'da İran'da gerçekleşen devrim yoluyla olur. O dönemde yeni İran yönetiminin desteğiyle İmamiye Şiasının temel kaynaklarının modern baskıları yapılır. Bu gelişmelerle birlikte Şia araştırmalarında bilimsel yayın patlaması yaşanır. Ayrıca 11 Eylül saldırıları, Arap Baharı, El-Kaide ve IŞİD terör örgütlenmeleri bu kez Selefilik ve Vehhabiliği ilgi odağı haline getirir. Bu akımlar hakkında İslam aleminde ve Batı'da akademik düzeyde çok sayıda kitap ve makale yayınlanmıştır.
İslam mezhepleri tarihi edebiyatı, oluşum, gelişim, duraklama ve taklit dönemiyle yakın dönemdeki gelişmeler olmak üzere dört döneme ayrılır. Oluşum döneminde makalat türü eserler kaleme alınır. Mezhepler hakkında yazan ilk müelliflerse daha çok Mutezile kelamcılarıdır.
Gelişim dönemini kapsayan Hicri 4. asırdan itibaren Sünni yazarlar bu alana ilgi duyar. Mezheplerin sunumunda 73 fırka hadisi daha fazla kullanılır. 7. Hicri asırdan itibaren İslam mezhepleri tarihi edebiyatı duraklama ve taklit dönemine girer. Bu dönemde Osmanlı coğrafyasında telif edilen eserlerde Osmanlı-Safevi siyasal çekişmesinin izleri görülür. Yakın dönemde İslam mezhepleri tarihi edebiyatı önce medreselerin sonra da ilahiyat fakültelerinin müfredatlarına müstakil ders olarak girer. Bu disiplin etrafında birçok bilim adamı yayın yapar. İran devrimi, 11 Eylül olayları ve Arap Baharı sonrasında tüm dünyada İslam mezhepleri araştırmalarına ilgi artar. Bu programda İslam mezhepleri tarihi edebiyatında oluşum ve gelişim döneminin özellikleri nelerdir? Duraklama ve taklit döneminde hangi gelişmeler yaşanmıştır? Yakın dönemdeki gelişmeler nelerdir? Soruları cevaplandı. Konuyla ilgili ayrıntılı bilgiyi İslam Mezhepleri Tarihi ders kitabının 1. ünitesinde bulabilirsiniz.